Esselamu Aleyküm kıymetli arkadaşlar. Cenab-ı Hakk'ın rahmeti, bereketi, afiyeti sizin ve bizim hepimizin üzerimize olsun. Cenab-ı Hak Müslümanların gözyaşını dindirsin. İslam ümmetine hayır bereket versin. Nice zaferler versin inşallah. Daha önceki çekimlerden bir kısmında da söylemiştim. Bazen din adamları diyelim, ilahiyatçılar arasında ki bazı tartışmalara biz de kendimizce, tabii en iyi bilen asla biz değiliz. Piyasada ne baba yiğit hocalarımız var, haddimizi biliriz. Ama kendi çapımızda küçük küçük katkılarda bulunmaya, cevaplar vermeye çalışacağız. İşte onlardan biri de son belki beş on yıldır tartışılan, bizim söylerken dudaklarımızın titreyeceği, asla söylemeyeceğimiz, söyleyemeyeceğimiz şeyleri söyleyen hocalarımız, arkadaşlarımız oluyor. Mesela Allah geleceği bilmez diye bir ilahiyatçı hocamız bana göre maalesef söyledi, Allah'ın ilmini tarttı. Bir başkası buna bağlı olarak aslında işte bizim bildiğimiz ehli sünnet itikadının, Hanefi, Şafii, Maliki, Hanbeli ekolünün bildiği, söylediği, anlattığı bin dört yüz yıldır anlatılan manada kader yoktur gibi şeyler söylediler. Bunları tartıyoruz, sağdan bakıyoruz, soldan bakıyoruz. İşin doğrusu çok da ilmi görmüyoruz. Belki bizim haddimize düşmez ama birileri buna cevap verecek. Bazı hocalarımız mutlaka cevaplar veriyorlar. Biz de kendimizce bir şeyler söyleyelim istedik. Cenab-ı Hakk'ın ilmi Kur'an'da bir bakıyorsun. Hani hadisi bunların çoğu kabul etmiyor. E, Kur'an'la konuşalım. Bakıyoruz Cenab-ı Hak Bismillah. En'am elli dokuzda ve ya'lem ma fil berri vel bahr diyor. Karada havada ne varsa bilir Allah. Bismillah. Ve ma taskutu min varakatin illa ya'lemuha. Trilyonlarca ağaçtan işte katrilyonlarca yaprak düşünün. Hiçbir yaprak onun bilgisi olmadan düşmez diyor Allah. Böyle bir ilim gösterisi yapıyor. Böyle bir Cenab-ı Hakk'ın haşa iddia olmaz tabii de böyle bir ilmi var. Böyle bir ilim sahibinin ilmini kendi ilmimizle ölçmeye, biçmeye, tartmaya kalkıyoruz ve sonra Allah geleceği bilmez diyoruz. Haşa adamın dişi kilitlenir yani ama söylüyoruz maalesef. Cenab-ı Hakk'ın böyle bir ilmi olduğunu kendisi söylüyor. Yani ilminin çapını kendisi ifade ediyor Kur'an'da.
E buna rağmen çıkıp böyle şeyler söylemek e, hani fikir hürriyeti falan gibi mi diye tartacağız ama fikir hürriyeti gibi de olmuyor. Yani haddimizi de bilmemiz lazım. Konuştuğumuz Ahmet Ağa, Mehmet Ağa, falanca hoca filanca profesör değil. Allah hakkında konuşuyoruz. O zaman biraz daha sıkı ölçüp biçeceğiz. Böyle Allah geleceği bilmez falan gibi konuşmamak lazım. Kime göre gelecek, neye göre gelecek, olmamış şeyi Allah bilir mi falan. E güzel kardeşim, Allah senin benim gibi, insanoğlu gibi zamana, mekana bağlı mı ki bilmesin? Ya da Allah için geçmiş ve gelecek var mı? Allah bu dünyanın yirmi dört saatine mi bağlı? Ayın dolaşmasıyla bir aya, işte dünyanın güneş etrafında dolaşmasıyla bir sene gibi zaman kavramlarına mahkum bir Allah'tan mı bahsediyoruz ki Allah geleceği bilmez diyoruz? E, Kur'an'a bakıyoruz. Hadisleri zaten bir kenara koyduk. Yani haşa. Tabii ki saygımız var ama bunlara ancak Kur'an'la konuşmak gerekiyor. E, Kur'an'a bir bakıyoruz. E, meşhur Rum suresi, Bismillah, Gulibetur Rum, meşhur bir hikaye. E, İran'a yenilen Bizanslar, Allah diyor ki işte bu surede daha sonra galip gelecekler hem de birkaç sene içinde diyor. Böyle bir gelecek okuyor Allah ve dediği oluyor. Hatta biliyorsunuz Hazreti Ebubekir birileriyle iddiaya giriyor falan, Bizans tekrar kazanacak diye. Allah geleceğe okuyor, hüküm veriyor ve o aynen oluyor. Meşhur Hızır Musa kıssasında iyi incelersek geleceği okumak ve hatta kader var orada, bunlar birebir oluyor. Bir ayet var ki bu hocalarımız bu ayeti bilmiyor mu? Onlarca ayet konabilir buraya da. Orada hem kader var hem gelecek var. Bize de susmak düşecek durumlar var. Mesela Saf suresinde Cenab-ı Hak bize diyor ki Bismillah ve izkâne İsa ibn Meryem'e ya beni İsrail inni Resulullah ileyküm musaddikan lima beyne yedeyhi minet tevrati ve mübeşşiran bi rasulin ye'ti min ba'di ismuhu Ahmed. Hazreti İsa'nın diliyle bak düşünün, peygamberimizden ortalama diyelim ki işte beş yüz sene önce, altı yüz sene önce çıkmış bu mübarek peygamber insanlara bir şey söylüyor. Ne diyor? Ben kendimden önceki Tevrat'ı tasdik ediyorum, tamam, ama bir şey daha söylüyor. Nedir o? Benden sonra gelecek ve ismi Ahmet, Ahmet. İsmini de koymuş Allah doğmadan altı yüz sene önce. İsmi Ahmet olacak peygamberin de müjdesiyim diyor. Müjdecisiyim, onu müjdeliyorum diyor. Ne oldu şimdi Allah geleceği bilmez lafı? Ne oldu bu kader yoktur falan filan. İşte efendim kader bazı hadislerde yokmuş, bazı hadislerde varmış. Efendim sonradan sokuşturulmuş falan. E, Müslüman ilim adamı böyle mi söyler? bin dört yüz yıl bunları kimse görmemiş mi? Ümmetin hepsi mi, özür dilerim ama safmış, kafasızmış, beyinsizmiş gibi konuşmak bunlar Müslüman ilim adamlarına yakışmıyor. Çünkü şöyle bir gerçek var.
Kur'an bile zaten bir konuyu bir ayette başlı başına tamamen sayıp dökmüyor. Bunu bilmiyor mu bunu söyleyenler? Mesela namazla ilgili altmış yetmiş tane ayette Allah bilgileri parça parça veriyor. Tek ayette namazın hepsiyle ilgili bilgileri, tek ayette haccın, tek ayette orucun, işte zekatın bilgilerini Allah saymıyor. Parça parça söylüyor. Bu konu birinde var birinde yok diye kabul etmem, reddederim falan denebilir mi? E peygamberin eğitim tekniği de aynı. Hadisin birisini bugün, birisini dün, birisini on gün sonra söylemiş olabilir. Ya da bir konuşmayı, uzun bir konuşmayı birisi yarım saat önce gelmiş tam dinlemiştir. Öbürü dinlememiştir. E bunlar illa yalan, illa uydurma, olur mu şunda var bunda yok denir mi? Bütün konularda böyledir zaten. Bütün konularda böyledir. Hadisler birbirini tamamlar. Ayetler de birbirini tamamlar. Bu sebepten işte kader yoktur, olur mu öyle şey falan gibi ya da Allah'ın ilmi böyle geleceği bilmez gibi şeyler Müslüman ilim adamları söylerken lütfen insanlar hakkında konuşurken de bir konuşup bin düşünmek lazım ama Allah hakkında konuşurken herhalde trilyon kere düşünmek lazım. Kader hakkında falan konuşurken böyle çok bir ayet alıp bir hadis alıp pat küt konuşmamak lazım. Konuştuğumuz dindir çünkü. Sıradan bir iş değil. Ölçümüzü, haddimizi bilmemiz lazım. Kader demek şöyle anlamak yanlış olur. Allah önceden bildi, hepsini yazdı, takdir etti. Sarhoşa sarhoş yazdı. Efendim iyiye de iyi yazdı da onun için insanlar bu rolü oynuyor demek değil. Allah insana irade vermiştir. Ama zamana mekana bağlı olmadığı için geçmişi de geleceği bilir. Fakat kimseye Firavun ol dememiştir. Firavun Firavun olmuştur iradesini koyarak. İçki içen içki içmiştir. Kumar oynayan kumar oynamıştır. E, namaz kılan da bütün belaları geçerek getir, gelmiş Allah'a secde etmiştir. O cezasını alır, bu mükafatını alır. Kader ve Allah'ın ilmi, hadisleri bir kenara bıraksak bile evet ehli sünnet çizgisindedir. Cenab-ı Hak her şeye alim sıfatıyla ve hakim sıfatıyla hakimdir, bilgi olarak da güç olarak da. Geçmiş ve gelecek diye bir şey söz konusu değildir. Kader inancı da Allah'ın ilmi inancı da ayetlerle de ehli sünnetin söylediği çizgidedir. Böyle Cenab-ı Hakk'a fikir hürriyeti çok derin düşünüyoruz gibi haşa durumlara düşerek rastgele konuşmamalıyız velhasılı kelam. Ve ahiru davana elhamdülillah.